Merhaba, bugün sizin için elimizdeki bu akışlardan gelen bilgiler nokta teksti başlıklı notları şöyle bir masaya yatıralım diyoruz. Bu metinler manevi bir yerden bakıyor sanki günümüz dünyasına, kişisel sorumluluklara, bir hakikat arayışına odaklanıyor gibi görünüyor.
Evet.
Amacımız ne? Bu metinlerdeki ana fikirleri, uyarıları, tavsiyeleri sizin için ayrıştırmak, en önemli noktaları belirginleştirmek istiyoruz. Özellikle şu ışık ve karanlık savaşı meselesi, korunma yolları, manevi gelişim gibi temalar var. Onlara bakacağız.
Evet, bu notlar gerçekten de hani alışılmışın dışında iddialar ve bakış açıları getiriyor. Güncel olaylara, inanç sistemlerine dair farklı hatta bayağı radikal yorumlar var diyebiliriz.
Hmm.
Bu iddiaların tam olarak ne anlama geldiğini, kaynağını falan anlamaya çalışmak ilginç olacak gibi. Metinlerde hemen şey dikkatimi çekti, perde aralandı, sır kalmadı diyor. Sanki bir dönüm noktasındayız ve metinlerin kendi diliyle şeytani ilimler yani hakikate karşıt gördükleri şeyler ile hakikat arasında açık bir mücadele başlamış gibi. Ne demek bu sizce? Metinlere göre bu durum yani günümüzdeki bu artan kaosun, işte intiharların, cinnetlerin, hatta metafizik saldırılar dedikleri şeylerin, yani manevi saldırıların diyelim, kaynağı.
Manevi saldırılar.
Evet, yani fiziksel olmayan ruhsal düzlemde olduğuna inanılan saldırılar, farkında olmasak da diyorlar bir tür manevi savaşın ortasındayız ve bunun yansımalarını yaşıyoruz gündelik hayatta. Kaos, huzursuzluk hep bundan. Peki böyle bir durumda korunma yolu neymiş? Metinler bu konuda net sanki. Tek sığınak yaratıcı yani Rabbimiz diyorlar. İşte muskalar, tılsımlar gibi aracılarsa pek de iyi görülmüyor, eleştiriliyor. Aynen öyle. Korunma için doğrudan yaratıcıyla bir bağ kurmak, ona yönelmek, tövbe etmek, af dilemek bunu tavsiye ediyorlar. Yani aracıları çıkarıp kişisel, samimi bir ilişki öneriliyor.
Anladım.
Metinler bu doğrudan bağın en güçlü koruma olduğunu, başka bir şeye ihtiyaç olmadığını söylüyor. Hatta bu tür aracıların kişiyi asıl kaynaktan uzaklaştıran bir hani oyun olabileceğini ima ediyorlar.
Bir de şey diyor, paranın satın alamayacağı şeyler söylüyoruz sizlere. Bu da iddialı bir ifade. Yani bilginin değeri maddi değil, özsel mi demek istiyorlar?
Kesinlikle o vurgu çok net. Bu maddi olmayan değer vurgusu, insani erdemlere yapılan çağrıyla da birleşiyor zaten. Sevgi, iyilik, paylaşma, edep, hoşgörü bunlar da yarışın diyorlar adeta.
Evet, özellikle korkmamak teması da ilginç. Sadece kötülükten değil, sevmekten de korkmamak, yaratıcıyı, insanı, doğayı sevmekten korkmamak gerektiği vurgulanıyor. Bu sorumluluk sadece dışa dönük değil, içe dönük de galiba, değil mi? Özellikle nefis kavramı geçiyor sıkça.
Kesinlikle. Metinler nefsi yani kişinin egosu, dünyevi arzuları diyelim kontrol etmenin önemini vurguluyor.
Nefsinizin kölesi olmayın diyor. Hatta ilginç bir soru da soruyorlar. Nefsinizi kontrol etmeniz için bir şeyleri örtmeniz mi gereklidir? Sanki dışsal kurallar yerine içsel disiplin, irade daha önemli demek istiyorlar gibi. Toplumsal tarafı da var tabii. Zorluklar karşısında dayanışma, acize yardım etme gibi şeyler. Benim halifem olun, zulme sessiz kalmayın, hakkın üstünü örtmeyin gibi ifadelerle aktif bir duruş sergilemek gerektiği anlatılıyor. Pasif kalmayın deniyor. Akıl ve kalp dengesi de mühim bir konu. Bir yandan kalbinle onayladığın her şey Rabbine gider diyerek niyetin önemini vurguluyorlar. Diğer yandan kalbini ve aklını kullan diyerek sadece duygusal değil, akılcı bir yaklaşımın da şart olduğunu hatırlatıyorlar. Onlara göre hiçbir şey tesadüf değil zaten. Her şeyin bir anlamı, bir bağlantısı var.
Alışılmış manevi kavramlara da bayağı farklı bakış açıları getiriyorlar. Mesela namazın sadece şekilsel bir ritüel olmadığı, yaratıcı ile iletişim, bir idrak süreci olduğu yorumu gibi.
Evet, ya da melek kavramı. Onu da belirli varlıklar yerine yaratıcı katında görev alan tüm varlık aleminin genel adı gibi tanımlıyorlar. Hatta daha da ileri gidip ışığını yansıtan her ruhun potansiyel olarak bu görevde yer alabileceği gibi bir fikir var. Bunlar yerleşik kabulleri zorluyor açıkçası.
Daha da şaşırtıcı iddialar da var metinlerde. Mesela tüm evrensel bilginin kadın yumurtalıklarında kodlu olduğu ya da bayrağımızdaki ay yıldızın şeklinin ilahi bir ilhamla belirlendiği gibi. Bunlar yani metinlerin kendi özgün bilgi anlayışını ve belki de kaynak iddiasını gösteriyor sanırım.
Ölüm kavramı bile farklı. Kişinin veya bir toplumun sonunun gelmesi, o kişi veya toplum için kıyamet olarak tanımlanıyor. Bu da ilginç. Kıyameti sadece evrensel bir sondan çıkarıp daha kişisel veya toplumsal bir sürece indirgiyor.
Bilgi ve hakikat arayışında hep kalıplardan çıkmaktan, ruhu özgür bırakmaktan bahsediliyor. Maddiyata fazla dalmak, özellikle de kibir eleştiriliyor. Kibrin hakikati görmeyi engellediği söyleniyor. Bu noktada İbnül Arabi örneği üzerinden de önemli bir uyarı var. Öğretilere körü körüne bağlanmayın, araştırın, sorgulayın diyorlar. Çünkü metinlere göre şeytan en çok ilim sahibi olanları hedef alırmış, onları yoldan çıkarabilirmiş. Peki gerçek ilim, hakikati anlatmanın yolu neymiş o zaman bu metinlere göre? Kitaplar mı, nedir?
Hayır, metinler bunun kitaplarla boğuşmak ya da entelektüel bir gösteriş olmadığını söylüyor. Gerçek yol, son nefese kadar o hakikati yaşamak ve haykırmakmış. Yani bir yaşam biçimi olarak hakikat.
Evet, gördüğünüz gibi incelediğimiz bu notlar oldukça katmanlı ve üzerinde epey düşünülmesi gereken mesajlarla dolu.
Yaratıcıya sığınmaktan toplumsal sorumluluğa, yerleşik yorumları sorgulamaktan kişisel iradeye. Geniş bir yelpaze sunuyor gerçekten. Özellikle bilginin kaynağına, aktarılış biçimine dair iddialar ve bireyin kendi zihinsel kalıplarını kırma sorumluluğu dikkat çekici, evet. Belki de üzerinde durulması gereken son bir nokta, metinlerin sonundaki şu ifade olabilir. Keşke Fussilet'in hikmetini bilenlerden olsaydık diyeceksiniz. Fussilet Suresi.
Evet, Kur'an'da yaratılış, vahiy, hidayet gibi konulara değinir. Acaba bu ifade metinlerin işaret ettiği hangi özel anlayışa veya belki de hani gözden kaçırdığımız bir derinliğe mi gönderme yapıyor? Bu soru belki de siz dinleyicilerimiz için yeni bir araştırma konusu olabilir.